Merhaba arkadaşlar. Ek atama ile ilgili durumdan sizlere şimdi haberdar edeceğiz ve bahsedeceğiz şimdi sizlere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ek atamaya destek için tabii ki destekleriniz çok önemli bu süreç içerisinde ama şunu da söyleyeyim. Birçok öğretmenimiz ek atama bekliyor ve şu anki gelişmeler olumsuz mu olumlu mu ona bakacağız. Şu anki gelişmelerin, bu zamana kadar yaşanan gelişmelerin olumlu gelişmeler olduğunu söylemekte sizlere fayda var. Yani öğretmenlerimizle alakalı ek atama ile ilgili şunu söylüyoruz ki bu zamana kadar gelen neredeyse gelişmelerin %90'ı olumlu. Yani olumsuz gelişme çok ama çok az arkadaşlar. Ve durum da böyleyken tabii ki olumlu gelişmeler çok olduğu için biz haliyle bu süreçten inşallah ek atama ile ilgili güzel bir habere çıkacağını ve ek atama ile ilgili güzel bir kararın alınabileceğini görüyoruz. O yüzden inşallah bizim desteğimiz sonuna kadar sürecek ve bu destekle beraber inşallah ek atamayı en de sonunda sizlerle birlikte getireceğiz. Tabii ki bu süreç içerisinde 50 binlik bir ek atamanın zor olduğunu sizlere her zaman söylüyoruz. Tabii ki isteğimiz ve gönlümüzde 50 bin, 55 bin keşke daha da fazla olsa ama sürece bakarsak bu 50 bin değil birazcık 20-30 bin civarlarında ek atama olabileceğini gösteriyor. Ama öğretmenlerimiz artık buna da az çok razı olmuş durumda. Bazı öğretmenlerimiz, hepsinden bahsetmiyoruz. Tabii ki halen daha birçoğu 50 bin, 55 bin ek atama istese dahi bazı öğretmenlerimize diyor ki 30 bin bile olsa yeter diyor. 20 bin de olsa en azından birazcık da olsa yeter diyor. Yeter ki olsun diyor. Tabii ki burada ne kadar iyi olursa olsun 5000 öğretmen ataması bile olsa 5000 kişinin gerçekten hayalleri ve eğitimi karşılanmış oluyor. Yani bu zamana kadarki yaptığı çabaların sonucunu almış oluyor ama tabii ki daha birçok da bu süreç içerisinde öğretmenimiz var. İnşallah onlar da hak ettiği değeri alacaktır. Elimizden gelen desteği sürdüreceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.